Evet, şimdi geri kalan zamanımızda dijital mağazacılıktan bahsedeceğiz. Girişim tarafı biraz daha tabii ön planda bizim programımız için Shopalm konuşacağız. Shopalm kurucu ortağı ve genel müdürü Umut YALÇIN bizim konuğumuz bugün. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız Duygu Hanım?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler de iyisinizdir.
Teşekkürler, bizler deyiz, sağ olun.
Evet, şimdi e, biraz burada böyle girişimcilik konuşurken e, öykülere çok önem veriyoruz. Öykülü, öyküyle başlayalım dilerseniz. Sizin e, girişime başlama, bu ekosisteme dahil olma yolculuğunuz nasıl başladı?
Tabii ki.
Neler anlatmak istersiniz bize ve girişim yapmak isteyen kişilere?
Tabii ki. Tabii ki. Yani şöyle, ben bir beyaz yakalıydım. on beş yıldır beyaz yakalı olarak çalışırken bir anda böyle her şeyi bırakıp artık kendi girişimimi kurmaya karar vermiştim. E, E-fatura sektöründe Türkiye'de bir distribütörlük aldım. E, ve ilk girişimim battı. E, ilk girişimim batınca oradaki benim yaşamış olduğum problemler, özellikle online ödeme almada yaşamış olduğum sorunlar vardı. Müşterilerim taksitli çekimler yapmak istiyorlardı ama biz bunları gerçekleştiremiyorduk.
Hı hı.
E, veyahut da web sitesi entegrasyonlarında sorunlar yaşıyorduk. E, ilk girişimim batınca dedim ki ya, eğer bu problemi yeni bir KOBİ olarak ben yaşadıysam bunu yaşayanlar mutlaka çok fazla vardır. Ve iki bin on yedi yılında Bakiye nokta com'u kurmaya karar verdik. İlk şirketimiz Bakiye nokta com'dur. Shopalm'in evrilme sürecinden bahsediyorum.
Hı hı.
Online ödemede KOBİ'lerin herhangi bir kod bilgisine sahip olmadan e, sanki bir Facebook profili doldurulmuş gibi rahatlıkla online ödeme almalarını sağlayan bir platform geliştirdik. Sonrasında bunu sahada edinmiş olduğumuz tecrübelerle e, bir cep telefonunun içine gömdük ve mobil aplikasyonla birlikte artık cep telefonunu bütün bankalardan rahatlıkla kredi kartı tahsilat yapabilmenizi ve taksit yapabilmenizi sağlayan e, bir mobil aplikasyon dönüştürdük. Ama tabii ki bu e, dönüşümü yaparken en önemli şey de şuydu. Ben yılda yüz elli bin kilometre yol yaptım. Otobüslerle tabii ki o zamanlar e, yeni batak olduğumuz için e, yüz elli bin kilometre yol yaptık.
Evet.
E, inanılmaz e, bir müşteri ziyaretimiz oldu ve müşteri sürekli dinleyerek e, platformlarımızı geliştirdik. E tabii girişimcilikteki en büyük art, e, şansım da herhalde ortaklarımdı. Çünkü e, girişimciliğin e, en büyük problemi bence doğru ortakların bir araya gelmemesinden kaynaklanıyor. E, eğer üç tane bilgisayar mühendisi bir araya geliyorsa ve bir ortaklık kuruyorlarsa mutlaka bir çatırdama olma ihtimali çok yüksek. Çünkü herkes aynı işi yapıyor.
Evet.
E, ama biz tabii burada e, teknik ekibin başında bir kurucu ortağım ve satış ve pazarlamanın başında ben olduğum için e, güzel bir yola girdik ve devam etti. üç binin üzerinde müşterimiz vardı ama pandemiyle birlikte Shopalm ürünü gelişti. Birazdan ondan da bahsediyor oluruz.
Evet. Ondan da bahsedelim hatta. E, konumuz Shopalm çünkü. Shopalm'deki yolculuk nasıl başladı? Yani tabii ki dijital mağazacılıkla ilgili büyük bir ihtiyaç vardı.
Tabii ki.
Bunu fark edenlerden birisiniz ama hani yine orada da bir e, adım atma, bu ihtiyacı görme, işte sektördeki boşluğu doldurma anlamında atılacak adımlar çok önemlidir mesela girişimcilik için konuşuyorsak eğer. Neler söylemek istersiniz bu anlamda?
Ee, biz aslında dijital mağazacılığa girerken e, biraz kendi müşterimizi düşünerek girdik. Çünkü şöyle bir problem oluştu. Pandemi başlar başlamaz e, KOBİ'ler, küçük KOBİ'ler e-ticarete girmekte inanılmaz zorlandılar. Çünkü e-ticarete girmek için belli bir know-how ve bilgi birikimine sahip olup aynı zamanda para harcamanız gerekiyor. E, pandemiyle birlikte hem bu know-how'u kazanabilmek için zamanınız yok hem de artık e, para kazanmak için de e, dükkanlarınız kapanmış ve biz yaklaşık on beş ila yirmi gün arasında e, Bakiyem'de bir dijital mağaza, pazar Bakiyem'de bir ürün geliştirdik. Bunu KOBİ'lerimiz için geliştirmiştik. E, mesela e, aslında bunun gelişmesinin nedenlerinden bir tanesi de e, Suadiye'de kokoreççilik yapan bir e, Ahmet abimizdi. E, problemini anlatmıştı. Ya ben hani bu sepetlerde e, ve başka yerlerde ön sıralara çıkamıyoruz ama biz mutlaka bu e-ticarete girmek zorundayız. E, çünkü kapandı, reklam veremiyoruz. Na, nasıl çözebilirsiniz dediğinizde pazar bakiyem ürününü geliştirdik ve bütün müşterimizi bir anda e, e-ticarete hazır hale getirdik. Bütün herhangi bir kod bilgisine sahip olmadan yine söylediğim gibi Facebook profili oluşturmuş gibi kendi e-ticaret sayfalarını oluşturdular. Müşteri linkle ve Instagram üzerinden rahatlıkla satış yapabildiler. Kendi ürün sayfalarında ürünlerini satabildiler. E, tabii pandemi biraz ilerledikçe şunu fark etmeye başladık. E, evdeki vakit geçirme zamanımız çok fazla arttı. Bir maddi problemlerden dolayı e, evde zamanın doğru değerlenmesi gerekiyordu. Bir de sıkılan insanlar vardı. Ama bunlar herhangi bir vergi levhasına sahip değillerdi ve şunu fark ettik. Gerçekten vergi levhasına sahip olmayan, evde üretken veyahut da kendi çabasıyla bir şeyler üretmeye çalışan e, insanlar, özellikle kadınlar e, bir çözüme ihtiyaç duyuyorlardı ve Shopalm ürününü geliştirdik. E, Shopalm'le birlikte ne yapıyoruz? E, bir e-ticarete girmek isteyen bireysel birisi e, istediği an hemen Shopalm'e üye olup aynı gün satış yapmaya başlayabilir. E, anlaşmalı kargolarımızda kar, e, kargo maliyetlerini yüzde yetmiş beş oranında düşürebilir. Instagram, Facebook, Twitter ve benzeri platformlarda rahatlıkla satış yapabilir. E, herhangi bir süreci e, D M'den veya da WhatsApp yoluyla takip etmeden tek bir panel üzerinden bütün e, sürecini takip edebilir. Müşterisine bilgilendirme yapabilir. E, bu da neyi sağlıyor? Sadece Türkiye'de satış yapmasını değil, aynı zamanda da yurt dışına açılmasını sağlıyor E, bireysel satışçıların e, ve bunun da etkisini çok hızlı bir şekilde gördük Shopalm olarak.
Evet, çok önemli. Hakikaten çok önemli. Hem bu süreçte işte bahsettiğiniz gibi özellikle e, ev hanımlarının ürettiği, e, emek verdiği ürünlerin buradan daha kolay bir şekilde satılıyor olması önemli. Bir yandan da yurt dışındaki o pazarda rekabet edebilme e, avantajı sağlıyor satıcılara. Bu da çok önemli. Fakat e, işte işin e, ekosistemdeki durumu konuşacak olursak girişimciler ne yapıyor? Bir şekilde bir destek almaları lazım, yatırım almaları lazım. Bu taraf sanırım en çok zorlayan süreç. Ee, siz ne yaşadınız burada?
Aa, evet.
Yatırımlar aldınız, belli yatırımlar. Ama bu nasıl bir yolculuktu?
Evet.
Onu da dinleyelim mi?
Ya üç tur yatırım aldık biz. Shopalm için bir tur, Bakiyem nokta com için de iki tur yatırım aldık.
Hı hı.
Ee, çok değerli yatırımcılarımız var. Birisi Banka Arası Kart Merkezi'nin eski genel müdürü Sayın Sertaç Özünal ve e, Escort Bilgisayar'ın sahibi aynı zamanda Alesta Yatırım'ın yönetim kurulu başkanı Halil İbrahim Özer'den üç tur yatırım aldık.
Hı hı.
Ee, ama biz yatırım alırken şöyle yola başlamıştık. Biz ilk başta çok fazla yatırım aradık yeni girişimci olarak. E, hatta şirketimizin yüzde ellisini üç yüz bin T L satacaktık neredeyse. E, ama olmadı.
Hı hı.
İyi ki de olmamış. E, sonrasında şuna fark ettik. Dedik ya eğer biz gerçekten ürüne inanıyorsak, problemi doğru çözdüğümüzü biliyorsak e, bunun üzerine gidip sadece para aramaktansa müşteri aramaya daha fazla odaklandık dedik ve müşteri aradık. Bizi yatırımcılarımızla Sertaç Bey'le ve Halil İbrahim Bey'le buluşturan nokta da aslında bizim e, yatırım aramayı artık büyümek için, para kazanmak için değil, hayatta kalmak için değil, gerçekten büyümek için bir yatırım aradığımız zamanda denk geldi. Ee, ve biz yatırımcı içeriye alırken, yatırımcılarımızı içeri alırken şuna bakmadık, kaç para verecekler diye bakmadık. Bizim bilmediğimizi bilen, bizim görmediğimizi gören, bizim olmadığımız yerde olabilecek ve bizim edinemediğimiz networkleri edinen insanların bir, e, bizim ortağımız olmasını istedik ve doğru bir tercih yaptığımızı düşünüyorum. Çünkü yatırımı aldıktan sonra e, Bakiyem nokta com'un işlem hacmi üç kat büyüdü. Yani şirketin değerlemesi üç kat büyüdü.
Hı hı. Evet.
E, güzel bir serüvene başladık. İnşallah böyle devam eder.
Evet, aslında bir yandan e, Shopalm'la ilgili alınan yatırım ama e, müşterileriniz için oluşturduğunuz bir platform olduğundan dolayı bakiyem nokta com için buradan da e, benzer bir ek fayda sağlanmış oldu. Peki e, mesela girişimle ilgili aklında sorular olan, e, fikirleri olan insanlara, yani e, müstakbel <laughs> müteşebbislere diyeyim, ne gibi e, önerilerde bulunursunuz?
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Nelere dikkat etsinler?
Şöyle, e, girişimcilik öncelikle bir tercih meselesi. E, eğer gece uykusuz kalmayı, e, deli gibi yol yapmayı, kilometrelerce yol yapmayı, e, ailenize bazen vakit ayıramamayı, sevdiklerinize vakit geçirememeyi tercih ediyorsanız mutlaka girişimci olun. Çünkü girişimcilik e, maalesef çok kolay bir serüven değil. Özellikle sıfırdan geliyorsanız, arkanızda bir sermaye gücü yoksa. E, o yüzden de bunlara çok fazla hazırlıklı olmak gerekiyor. Birincisi, aklınıza gelen bir problemin, evet sizin için problem gibi gözüken bir e, durumun çev- çevrede veyahut da sektörde veyahut da piyasada e, bölgesel olarak nasıl bir tepkiyle karşılandığını mutlaka e, ölçümlemeniz gerekiyor. Çünkü İstanbul'da bir e, problemin e, Adana'da hiçbir şeyi olmayabiliyor, et, e, yansıması olmayabiliyor. O yüzden de e, bölgesel olarak bir e, girişimdense e, global, yani daha doğrusu işte Türkiye için konuşursak bütün ülkeyi düşünün, düşünen bir projenizin olması veyahut da oradaki problemlerin hepsini dinlemeniz gerekiyor. Eğer gerçekten her bölgeden böyle teker teker müşterilerin problemlerini doğru dinleyip, doğru analiz edip, sonrasında da e, Bunu doğru pazarlara sunabilirseniz girişimde başarı geliyor. Ama tabii ki en büyük e, girişimin, bir girişimin başarılı olmasını sağlayan en büyük şey de adanmışlık diye düşünüyorum.
Evet. Peki çok kısa e, olarak e, bundan sonraki süreçte planlarınız var mı? E, gelişim anlamında yeni yapmayı planladığınız şeyler var mı? Çok kısa alabiliriz varsa.
Tabii ki e, şöyle, özellikle Shopalm e, bizim yeni bebeğimiz, öyle diyoruz. E, ve e, özellikle kadın girişimcide çok fazla destek vermeyi düşünüyoruz orada.
Hı hı.
Şu anda planlarımız e, hala hazırda devam ediyor. Ee, özellikle herhangi bir giriş ücreti almamamız, yıllık yenileme, aylık gibi, hizmet bedelleri gibi durumlardan e, şey yapmıyoruz, herhangi bir kazanç elde etmiyoruz.
Hı hı.
Sadece eğer müşterimiz başarılı bir e, satış gerçekleştirmişse oradan çok cüzi bir komisyon alıyoruz. E, bizim amacımız burada ilk önce Türkiye'de e, bu kadın girişimcilerin de evde ürün üreten e, girişimcilerin problemini çözüp Türkiye'de büyümek. Sonrasında da burada yaşamış olduğumuz problem B A E bölgesinde ve Türkiye Cumhuriyetlerde çok fazla var. Orada insanlar e, evet internete ulaşabiliyorlar.
Evet.
Ancak doğru platformlarda satış yapmak daha oralarda çok fazla mümkün değil. Regülasyonlar çok fazla oturmadığı için, ödeme kuruluşları orada olmadığı için.
Evet.
Eğer bir mani olmaz ise iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar mutlaka saymış olduğum bölgelerde Shopalm'in bir e, operasyonunu kuruyor olacağız. Bakiyem nokta com tarafında da e, geçen yıl çok güzel elde etmiş olduğumuz e, deneyimler oldu. Özellikle pandemiyle birlikte. Hatta iki bin yirmi yılında I D C'nin düzenlemiş olduğu bir yarışmada üç dalda ödül aldık.
Hı hı.
International bir yarışmada. E, şunu gördük, çok büyük dev gibi rakiplerle aslında teknoloji olarak e, inanılmaz rekabete girebiliyoruz ve bunu da artık Avrupa'ya taşımak istiyoruz.
Peki.
E, Bakiyem nokta com'la birlikte de inşallah iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar Avrupa'da satış yapıyor hale geleceğiz.
Başarılar diliyoruz. Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederim Duygu Hanım. Kolay gelsin.
Biz teşekkür ederiz katkılarınız için, detaylar için efendim. Evet, yeni bir e, girişimden daha bahsettik. Aslında girişimden, e, yeni bir girişimden değil ama yeni konuk ettiğimiz bir girişimden diyelim. Shopalm kurucu ortağı ve genel müdürü Umut Yalçın'dan dinledik Shopalm'i ve girişimcilik öyküsünü. Burada noktalıyoruz. Haftaya Cuma günü yine on üçte karşınızda efendim. on yedide de yatırım günlüğüyle karşınızda olacağız. Bekleriz.